Kızlar boşuna abilerin sevgililerin tişört. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum erkekler. Bok yiyin ha. Şş. Harbi söylüyorum. Ya hediye manitalarını hediye alıyor kızlar ya da kendilerini alıyorlar ha. Konuşuyorsunuz herkes ben iki x large giyiyorum falan ama pezevenk sen gidiyorsun. Millet de sağda solda dört yüz liraya hoodie mi olur amına koduğum yazıyorsun. Bu kız biliyor piyasayı. Alışverişi yapan bilen insan. Geziyor, bakıyor. Aa güzelmiş diyor. Alıyor, susuyor. Ürün geliyor, gidiyor yani. Tertemiz. Bizimkiler böyle bekliyor. Bir ürün çıkar da bin iki yüz liraya çıkar onu da bir amına koyayım. Bundan sonra ikinci dropta yoklayacağım. Eğer üçüncü dropta sadece erkeklerin zulmünü yaşıyorsam kız markası açıyorum. Elbiseler, sütyenler, ilk çamaşırları, bikiniler, kadın kıyafetleri. <laughs> Ama hepsi simsiyah ve kuru kafalı. Baba erkekler nasıl triggerlanıyor bak bazısı bazı bak bak. Yok ya güzel şeyleri güzel. Ya benim bu yeni drop'um asıl olay yani. İkinci dropta harbiden bir tarzı yakalamaya çalışıyorum. Olursa güzel olacak. Dört. Boxer çıkartacağım bu arada. Ha. Harbi istiyorum. Ben de istiyorum. Ben don bulamıyorum kendime göre adam gibi. Bari benim kıçıma uygun olan bir şey herkesin kıçına olur bir şekilde bedeni doğruysa. Pamuk gibi. Bir de ben böyle donda çok rahatsız olan bir adamım. Boxer don karışımı. O böyle şey gibi olmalı ya. Nasıl diyeyim? Bak bu. Bu ya. Bak. Böyle olacak. Hissetmeyeceksin. Altında mı? Çıplak mısın? Giyinik misin? Anlamayacaksın. Çok kilo almışsın ondan abi. Aynen kanka. Don eksikliğinde boxer rahatlığında. Ben yaklaşık olarak yirmi yaşıma kadar hep boxer giydim. Nasıl giyiyormuşuz lan onları? yirmi bir yaşıma kadar boxer giydim. Çok rahatsız bir şey ya. Harbi boxer diyorum ama bu Abercrombie boxerları. <laughs> Şort lan o bildiğin. Mayo amına koyayım. Gerçekten çok kötüymüş oğlum. Bence rahat işte. Bana da çok rahat geliyordu. Annem bir yerden bulmuş onları. Çıkardı verdi bana. Böyle üzerinde kuşlar muşlar bir şeyler böyle. Kalın bir kumaş. Al giyersin dedi. Dedim ulan on beş sene önceki donlarım yani. Niye sende duruyor hala anne? Niye evde duruyor onlar dedim. Şöyle bir tane bir denedim. Yok. Daralırım. Normalde ne giyiyorsun? <laughs> Don giyiyorum. Ne giyiyorum? Don dediğim ne o? Ne deniyor onlara? Ne boxer ne slip. Bir adı vardır onun. Giymiyor. <laughs> Hayır lan giyiyorum da ne onun adı? Üçgen ne ya? Yok lan üçgen giymiyorum. Manyak mısın? Paşa donu, slip don, imparator donu. <laughs> Siktirin git. Bir adı vardır. Ama bunlar değil eminim. Düğmeli mi? Değil. Ya çıkartıp göstereyim mi oğlum? Nereden bulacağım don? Önü düğmeli mi? Değil işte. Boxer'ların önü düğmeli oluyordu. Ama ben önü düğmeli slip don da gördüm oğlum. O yüzden düğmeli doğru bir yönlendirme değil. Slip donun önüne düğme koymuş herif. <laughs> Saçma bir şey lan. Ya boxer işte. Benim dediğim bence boxer. Ama çocukluğumdaki boxer bu boxer değil. Ya bakacağım ya. Boxer, don. E tamam. Bak gösteriyorum. Banlanmayız değil mi? Donla da banlanmayız ya. Bak şimdi arkadaşlar. Eğer bir gün bok konuşuyoruz, bir gün don konuşuyoruz. Ne salak bir ortamda. <clears throat> Şu soldaki var ya. Bu soldaki de benim o işte eskiden giydiğim boxer'lar. Tamam mı? Bak bu bir. Zaten diyor erkek boxer. Hepsi çok çirkin ya. Düzgün bir şey var ya bulmaya çalışıyorum da. Heh.
Vücut da aynı benim vücut zaten. Bak bir de bu var. Şimdi bu da boxer diye geçiyor. Tamam mı? Bu da boxer. Bunlar en rahatı abi. Ama kumaşı düzgün olacak. Anlatabildim mi? Yumoş olacak böyle. Chat gitti. Boxer bu zaten. Bebeğim bak iki tane boxer tipi var diyorum sana. Az önce gösterdiğim de boxer, bu da boxer. Ben bu ikinci gösterdiğimi seviyorum diyorum. Slip de değil kardeşim. Slip'i de gösterme bana. Slip üçgen dondur bizim bildiğimiz. Ya yeni nesilde ne konuşuluyor bilmiyorum şimdi abi. Bizim zamanımızda boxer ilk gösterdiğimde don da üçgen dondu işte. Kilottu yani o. Kilotla boxer çıktı zaten. Bizde başka bir şey yoktu. Sonra bunların fil burunları çıktı. Fil boxer. Yok kıçıl ceplileri çıktı. Bilmemleri çıktı. Bir sürü şey çıktı ya. Kilot değil o, şort. Ha mesela bizde de şu... <laughs> Bizde ne amına koyayım? Biz hangi dünyalarda yaşıyoruz arkadaşlar? Bizim mahallede, mahallede bunun adı göt kapatandı. Sizin mahallede çük saran olabilir. Sonuç olarak ikisinin de aynı hizmeti var. Yani özetle ben çok bol olmayan, çok dar, dar olmayan ve dizinin üstüne kadar değil de kaval kemiğinin yarısına kadar saran pamuk donları seviyorum. Ya abi ailemle izliyorum. Rica etsem bel altı girmesek mi? Oğlum ne bel altı bu don? Ailenle izliyorsan sor, annenin babana sor, bir don giymiyor musunuz siz de? Don konuşuyoruz. Bokunu çıkarmayın abi her şeyi böyle sansür sansür ya. Mesela annem baban diyorum yapsın. Şimdi bu konuştuğumuz ne? Don hangi don? Şalvar yani. <laughs> Ulan don konusunda bile anlaşamayan bir millet olduk. Biz nasıl Filistin'i konuşacağız, İsrail'i konuşacağız, devleti yok efendime söyleyeyim siyaseti konuşacağız ya. Şurada don için birbirini kesecek adamlar görüyorum ya. Amına kodumu çocuğu, boxer sikerim seni de lan ha. Amına kodumu geyi. Böyle tipler böyle ha. Adam ailesi izliyordu abi. Siktir et artık, izlemiyorlar. Beni de izlemiyor artık. Eksi üç izleyici. <laughs> Yapacak. Ama babasının R P'sini yapıyorum. İzleme lan böyle yavşakları amına kodumu çocuklar. <laughs> Bunlar terbiyeni bozar. Sikerim seni de lan ha. Bizim ev sahibine söyle, anasını sikerim akşam onun. Sen de git yürü cumaya. Akşam gelirken de iki tane bir al bana. <laughs> Bak işte bu anlattığım şakacıklar sayesinde biz bu durumdayız işte. Herkesin beyin nerede, neredeyiz, kimleyiz, nasılız, ne düşünüyoruz, ne yapıyoruz. Sofra bezi deseni. Ha, sofra. Neyse işte de don konusunu kapatalım ama don üretmek istiyorum. Don yani özetle don. Boxer'ımın dizisi. Slip donlar yapacağım size özel. Önü düğmeli.